Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere anlatmak istediğim çiçeğim küpe çiçeği, küpeli çiçeği. Latince ismi de fuşya arkadaşlar. Bizim bildiğimiz renk olan fuşyanın ismi aslında bu çiçeğin renginden geliyor. Şöyle ilk önce ben size kendi çiçeğimi göstereyim. Böyle her yeri tomurcuk tomurcuk. Arkadaşlar bunun böyle rengarenk olanları var. İşte pembeli, morlu, beyazlı. Bu renklere sahip oluyorlar genelde. Bazıları bu şekilde katlı katlı oluyor. Bazıları daha yalın kat oluyor. Bunun işte katlı katlı olduğunu da şöyle anlayabilirsiniz. Eğer daha böyle alırken açmamışsa tomurcukları, tomurcukları daha büyük oluyor arkadaşlar. Diğer küpeli çiçeklerine göre daha böyle tombul oluyor tomurcukları, daha büyük oluyor. Buradan anlayabilirsiniz katlı olduğunu. İlk önce ben size kendi baktığım bitkimin konumunu anlatmak istiyorum. Arkadaşlar ben balkonumda bakıyorum bu bitkime, kış ayları haricinde. Bitkimiz böyle direkt güneş ışığından hoşlanmıyor. Zaten böyle kaybetme nedenlerimizden en büyük bir tanesi de güneş ışığını direkt alması üzerine. Bu bitkimiz direkt güneş ışığından hoşlanmıyor arkadaşlar. Bitkimize işte sabah güneşi olabilir 1-2 saat ya da akşam güneşi olabilir çok az bir miktarda. O şekilde çok mutlu olacaktır. Ama direkt dediğim gibi güneş ışığından asla hoşlanmıyor. Bitkimizi kaybederiz arkadaşlar. Daha böyle kuytu gölge yerlerde çok mutlu oluyor bitkimiz. O şekilde konumlandırabiliriz. Balkonlarımızda çok mutlu olacaktır. Çünkü havadar bir ortam arkadaşlar. Evin içinde bu kadar mutlu olmuyor. Daha çok havadar ortamları seviyor arkadaşlar. Ama kış aylarında dona, soğuğa karşı dayanıklı değil. Ben kış aylarında içeri alıyorum bitkimi. Ama böyle çok sıcağın karşısına değil yine. Daha böyle kuytuya, köşeye, böyle direkt sıcaklığı almayacak bir yere alıyorum arkadaşlar. Evin içinde bakıyorum kış aylarında. Diğer aylarda, diğer mevsimlerde hep dışarıda, balkonda, böyle kuytuda, birazcık böyle yarı gölgeli ama aydınlık bir yerde bakıyorum. Sonrasında toprağa geçelim arkadaşlar. Dediğim gibi bu bitkimiz böyle nemi seviyor, suyu seviyor, suyu çok seviyor. Yaz aylarında bazıları 2 kez falan suluyor yani. Birazcık böyle toprağı hani hafif kurumaya yüz tutunca hemen sulamamız gerekiyor. Suyu susuzluğa çok dayanıklı değil. Hemen bitkimizin böyle bir yapraklarının buruştuğunu, çiçeklerin solduğunu görürüz. O zamana gelmeden hemen sulamamız lazım. Birazcık hafif toprağımız kurumaya başlayınca hemen sulayalım. Böyle takır takır kurumasını beklemeyelim toprağın.
Dediğim gibi çok hani kaybetme nedenlerimizden biri güneş ışığı, biri sulama arkadaşlar. Yani suyu çok seviyor. Buna özellikle vurgu yapmak istiyorum bitkimizi kaybetmemek için. Sonrasında arkadaşlar ben üzerine fısfıs yapıyorum bu bitkimin. Kış aylarında evde baktığım zamanlarda ev çok sıcak oluyor zaten. Üzerinde su kalmıyor. Yaz aylarında, bahar aylarında zaten balkonda yine havadar bir ortamda. Ben fısfısın o yüzden bir zararını görmedim. Böyle bir mantar hastalığı falan olmadı bende arkadaşlar. Siz de bu şekilde bakıyorsanız eğer fısfısı gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Dediğim gibi üzerinde su kalmadığı için mantar hastalıklarına falan neden olmuyor. Bitkimiz çok mutlu oluyor. Böyle yaprakları canlı oluyor, çiçekleri canlı oluyor. Sonrasında saksıya geçelim arkadaşlar. Normalde bitkilerimizde toprak saksıyı ben çok daha fazla seviyorum. Ama bu bitkimizde plastik saksı çok daha güzel olacaktır. Çünkü toprak saksı suyun buharlaşmasını kolaylaştırdığı için toprağımız daha çabuk kuruyacak. Ama bu bitkimiz dediğim gibi nemli topraklardan hoşlanıyor. Islak demiyorum bakın, nemli topraklardan hoşlanıyor. Ama yine saksımızın altı kesinlikle delikli olsun. Yoksa bu sefer de kök çürümesinden kaybederiz bitkimizde. Hani çok suyu seviyor deyip çok çok sularız. Ama suyun akıp gideceği bir yer olmadığı için kök çürümesine neden olur. Saksının içinde mantara, hastalıklara neden olur arkadaşlar. O yüzden saksımızı kesinlikle delikli tercih etmeliyiz. Ama dediğim gibi toprak saksı yerine plastik saksı da çok daha mutlu olacaktır. Sonrasında toprağına geçeyim arkadaşlar. Toprağı torf ağırlıklı. Daha çok torf kullandım ben. İçine yine birazcık geçirgen olması için sukulent kaktüs toprağı ekledim. Ama suyu biraz da hani bünyesinde tutsun, hemen toprağı kurumasın diye içine kil bilyesi ekledim. Sonrasında biraz da işte lav taşı, ponza taşı gibi unsurlar ekleyebilirsiniz sizler de suyu tutması için bünyesinde. Bu şekilde bir toprakta mutlu olacaktır arkadaşlar. Dediğim gibi daha çok torf ağırlıklı. İşte perlit koyabilirsiniz yine suyu tutması için. Bu şekilde bir toprak karışımı hazırlayabilirsiniz. Sonrasında çoğaltılmasına geçelim arkadaşlar. Çoğaltılması çok basit. Hemen kökleniyor. Suya koyarsınız böyle bir dal kesip o şekilde hemen köklenir. 2 hafta içinde falan görürsünüz köklerini saldığını. Sonrasında yine nemli bir toprağa saplarsınız. O kestiğiniz dalı yine aynı şekilde köklenecektir çok çabuk bir şekilde. Arkadaşlar dediğim gibi sıcaklığına, nemine, işte suyuna ve güneş ışığı direkt almazsa bunlara dikkat edersek bitkimiz çok mutlu olacaktır. Dediğim gibi fıs fıs yapılmasından da çok hoşlanıyor. Bu şekilde bitkimize bakarsak bitkimiz çok canlı olacaktır. Bu şekilde çiçekleri hani olacaktır. Çok fazla fazla olacaktır. Benimkinin her yerinde gördüğünüz gibi tomurcukları var arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.